Benim de kendime göre bir hayalim var, benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var, eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum, yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum, kolay olmadığını biliyorum, ucuna kadar geliyoruz bazen, çok da... hayallerimizi biz olmaz denen hayallerimizi ve afiyet hepimiz gerçekleştirdik. Bu bir meydan okuma ama Galatasaray benim için takımdan çok kötü bir duygu, bir şey. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun, siz benim gönlümde kazandığınız hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah'a Allah emanet Allah! I uh -oh.